Bayağı hızlıymış bu. Hayır. Oyamaz, çok hızlı.
Kesin bizi çok özledi kesin. Fakir zombi aç kapıyı. Biz geldik ailem bizi çok özledin biliyoruz.
Kim benim spoyumu beğen? Ha? Ha!
Kırdım kırdım. Al.
Kim benim spoyumu bölüyor?
Aa!
Bu sefer olmadı. Bir dahaki sefere.
Aşağıda. Momo aşağıda tuzağın üstünde. Kurduğumuz tuzağın üstünde Momo. Kerem komiser beni duyuyor musun? Momo tuzağın üstünde. Ne? Şimdi yavaşça açın tuzağı. Tamam mı? Anlaşıldı.
Açtım tuzağı.